Arkadaşlar merhaba. Gesper Enerji'nin 20 adet panelli hareketli sistemini geçen sene devreye soktuk. Motorumuz 5,5 beygir. Şu anda 20 tane tabanca çeviriyor. Senelik yıllık kontrolüne geldik. Saat 9.30. Sistem çok güzel çalışıyor. Sürücümüz 7.5 kW Nidec marka 49.66 Hz'de. Üzeyir Bey, görüşlerinizi alalım sistem hakkında. Memnun musunuz?
Sistem çok süper, çok memnunum. Hiç para pul bir şey yok. Gidiyor orada. Allah'tan bol güneş.
Aynen öyle. Herkese iyi günler.